Bilge Karadeniz. Onunla bugün sevgiyi konuşacağız. Gerçek sevgi nedir? Kendimizi nasıl severiz? Bakalım bu yayının hediyeleri hepimize neler olacak?
Ne sen ne ben kimsenin beynini açıp da <laughs> oradaki çocuğun oradaki o ruh duygusunu, o frekansını, o hüznünü ya da acısını oradan alamayız.
Hepimiz kendini çok sev, kendini sev diyoruz ama kendimizi nasıl severiz? Kendimizi sevdiğimizi nasıl anlarız?
Orada kişi şunu fark edecek ileriki ilişkisinde. Babaya mı aşığım? Bu erkeği babam diye mi seçtim? Babama benzer özellikleri var mı? Babamla neden helalleşemedim?
Telefonun çaldı, hemen açma. üç saat sonra dön, beş saat sonra dön.
Ne kadar saçma. Orada yaşadığın şey üç dakika sonra açayım, geri dönmedi bana. Yok niye açmadı? Bunlar sevda değil ki. Bunlar travmaların. Her şey bizden yansıyan ya.
Hı hı.
Hayatta sen de yoksun, ben de yokum. Her şey bir illüzyon ya.
Hı hı.
Tasavvufa göre de mümin müminin aynasıdır ya. Sen alamadığın için sana veremeyen bir erkek geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda çok özel bir konuyu konuşacağız. Sevgili konuğum Bilge Karadeniz, kendisi yazar ve eğitmen. Onunla bugün sevgiyi konuşacağız. Gerçek sevgi nedir? Kendimizi nasıl severiz? Bakalım bu yayının hediyeleri hepimize neler olacak. Sevgili Bilgeciğim, hoş geldin.
Hoş buldum.